Merhaba sayın seyirciler, vergi rehberi başladı. Hasan Yalçın'la birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi hoş geldiniz Hasan Bey. Ee, kısaca bir Ankara'ya gideceğiz. Zira Ankara'da Sanayi Şurası devam ediyor ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan konuşuyor.
Çok partili döneme geçtiğimiz bin dokuz yüz kırk altıdan AK Parti iktidarının başladığı iki bin iki sonuna kadar olan dönemi şöyle bir lütfen ele alın. Ortalama hükümet ömrünün on altı ay olduğunu görüyorsunuz. Ortalama on altı ayda bir hükümet değişiyor. Ortalama on altı ayda bir politika değişiyor. Ekonomik kararlar değişiyor. Böyle bir zeminde hangi yatırımcı, hangi girişimci uzun vadeli kararlar alabilir? Mümkün mü? Hangi küresel sermaye gelir de bu ülkede yatırım yapar? Mümkün mü? Seçimlerin zamanında yapıldığı, anayasal sürenin tam olarak doldurulduğu dönem bizden önce birkaç istisnai dönemi geçmiyordu. En ufak bir sıkıntıda hemen muhalefetin aklına gelen ilk şey şu olmuştur: erken seçim, erken seçim. Ama bu ülkeye ne kazandırır, ne kaybettirir? Asla bunu düşünmezler. Erken seçim. Erken seçim olacak da ne olacak? Yani ekonominin çaresi çıkmazı erken seçime gitmek mi? Gel bunu sen şimdi söyle. Ha biz iktidara geldiğimizde bunları söyleriz. İktidara gelmeden söylemeyiz. Ya gerçek ideal bir demokrasinin en güzel yanı dürüst bir muhalefettir. Dürüst bir muhalefet çözümünü üretir, ortaya koyar ve onunla aynı zamanda halkın da nesini kazanır? İlgisini, alakasını kazanır. Yani siz oraya geldiğiniz zaman kazanacaksınız diye bir şey yok. Bir şey zaten yapma konumunda değilsiniz muhalefet olarak. Ama projenizi ortaya koymak suretiyle, iktidara akıl vermek suretiyle, bu noktada destek vermek suretiyle, yardımcı olmak suretiyle hem ülkenin kalkınmasına, eğer iktidar sizin dediğinizi yapmıyorsa, bak biz doğruyu söyledik ama yapmadı demek suretiyle yarın halkın karşısına çıkabilirsin. Ama hiçbir şey söylemeden devamlı affınıza sığınıyorum, tu kaka demek suretiyle oy alınmaz. iki bin yedi seçimlerini iki bin yedi seçimlerini o dönemin özel şartları nedeniyle sadece birkaç ay öne çektik. iki bin on bir seçimlerini de aynı şekilde Haziran'ın daha uygun olacağı düşüncesiyle bir ay kadar öne çekiyor. Yani seçimleri fevkalade bir durum olmadıktan sonra inşallah Haziran'ın ikinci haftasında yapmayı düşünüyoruz.
Anayasal süresi içinde yapıyoruz. sekiz yıl boyunca istikrar ve güven zeminini zedeleyecek hiçbir girişimin içinde bulunmadık. Yani bunu niye oraya alıyoruz onu da söyleyeyim. Çünkü okullar tatil oluyor. Vatandaş Anadolu'ya, memleketine gidiyor. Dolayısıyla seçimi kalkıp da on yedi Temmuz'da yaptığınız zaman vatandaşın tekrar yeniden dönüp oyunu kullanacağı yere gelmesi, bunlar ayrı bir çile. E bir de yazın en sıcak olduğu bir dönem. Onun için okullar açılmadan bir hafta önce seçimi inşallah yapalım dedik.
Evet, Başbakan e, Tayyip Erdoğan e, Sanayi Şurası'nda Ankara'da bir kere daha seçim takvimiyle ilgili e, planlarını e, açıkladı. AK Parti M Y K'da da on iki Haziran e, tarihi belirlenmişti. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Vergi rehberi başladı efendim, Hasan Yalçın demiştik konuğumuz. Hoş geldiniz yeniden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, şimdi bugün çok önemli vergi affı üzerinde birazcık daha duracağız.
Evet.
Ardından biraz e, bağımsız denetimin yapısı e, değişiyor.
Evet.
Bununla ilgili bir tebliğ var.
Evet.
Bir de KOBİ'lere ilişkin yayınlanan uluslararası finansal raporlama stratejisi standartları var.
Evet.
E, biraz bunlara değineceğiz. İsterseniz vergi affının kapsamıyla başlayalım. Şimdi hükümet elli milyar T L e, gelir bekliyor. Onu vergiden, e, kırkı diğer alacaklardan. Şimdi buna vergi, ödenmemiş vergi, prim, elektrik, su, doğalgaz, emlak vergisi, stopaj, harçlar, e, trafik cezaları e, giriyor. E, ve yine e, bu yılın başında süresi biten varlık barışı e, yeniden e, gündeme e, gelecek.
Evet.
Ancak kapalı alanlarda sigara içme e, cezası e, ile çevreyi kirletenlere verilen <laughs> cezalar e, affedilmiyor.
Evet.
E, bir de e, şeker yasasına muhalefet nedeniyle verilen e, cezalar da af kapsamı dışında. Ee, bir haber daha var, bunu size doğrulatalım. Öğrenci kredisi ve harçlara ilişkin borçlar da e, yapılandırmaya gidiliyor mu, af var mı? Çünkü bir milyon öğrenci ilgilendiriyor, çok önemli.
Şimdi evet, bu konuda aslında şu ana kadar e, tabii bu afla ilgili yaklaşık neredeyse iki aydır konuşuyoruz biz bu affı.
Hı hı.
Net olarak resmi bir açıklama, en son söylediğimiz öğrencilerle ilişkin söylenen bir şey yok.
Hı hı.
Ancak ben gireceği kanısındayım.
Hı hı.
Çünkü genel olarak bir bakarsak biz aslında bu affın ilk ya da tahsilatın hızlandırılmasına yönelik vergi cezalı e, gecikme faizlerinin zamların e, düşük oranlarda alınacağının e, söylendiği ilk günden itibaren bunun aslında kapsamlı bir affa çevrilmesi gerektiğini söylemiştik.
Hı hı.
Bugün gelinen noktada da hakikaten o var. Sadece burada alacaklarla ilgili değil, aynı zamanda bizim ısrarla söylediğimiz var ki büyük ihtimalle de e, bu da bu çıkan kanunda yer alacak matrah artırımıyla ilgili bir düzenleme var.
Hı hı. Evet.
Bu matrah artırımıyla ilgili düzenlemeden bence ciddi anlamda bir gelir de elde edilecek. Çünkü bu matrah artırımı daha önce de bahsettiğimiz gibi bu tahsilat kadar, yani e, alacaklar kadar önemli bir uygulama.
Hı hı.
Bunda e, Ne olacak? Basit itibariyle işte geriye dönük dört yıllık zaman e, diliminde, zaman aşımına giren dönemde iki bin altıdan iki bin dokuza kadar e, mükellefler beyan etmiş oldukları matrahları belli oranlarda artırarak e, vergi incelemesine tabi tutulmayacaklar.
Vergi denetiminden e, kurtulacaklar eğer matrah artırımına giderlerse.
Evet, muaf tutulacaklar. Evet, bu çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Şimdi borcun faiz ve diğer bölümleri siliniyor, ana para kalıyor. Ana paraya enflasyon oranında düşük bir e, yenileme yapılıyor.
Ana paraya, evet, düşük bir faiz ve uygulanacak. Söylediğiniz gibi buradan ciddi anlamda bir gelir beklentisi var. Fakat bu gelen gelir, özellikle Maliye Bakanımızın bir açıklaması var. Bu mali disiplini de bozmayacak. Gelen e, bu tahsilatları işte borç ödemelerinde ve diğer şeylerde kullanacağız yeni yatırımlarda diye. Bu anlamda baktığımızda da bütçe gelirlerin içinde e, bu tahsilat hızlandırmadan ya da beklediğimiz matrah artırımından dolayı gelen gelirler şu anda yok. Yani evet.
E, bir e, mail adresimizi hatırlatalım. Belki vatandaşların soruları olabilir.
Evet. Evet. Bu konuda e, şey.
vergi et bloomberg h t nokta com e, sayın seyirciler mail adresimiz. Buyurun.
Evet. Matrah artırımı ve dediğimiz gibi afla ilgili söyleyeceğimiz şeyler bunlar.
E, bir de naylon fatura örneğin e, bir örnek verilmiş.
Evet. Şimdi
Mesela e, iki yüz bin T L'lik bir borcunuz varsa iki bin beş yılında e, ve e, bu borç şimdi yedi yüz bin lira oluyorsa zamanda e, ver, gecikme zammıyla birlikte e, afla birlikte yüzde altmışı silinecek.
hı hı. Hı hı. Evet.
Bu borç iki yüz seksen bin T L olacak. Bu borç önemli.
Evet, gecikme faizi, evet, gecikme faizi.
E, P D K başta olmak üzere B D D K, Rekabet Kurulu gibi üst kurulların kestiği cezalar af kapsamında on iki, on sekiz, yirmi dört ve otuz aylıkta ödeme planları geliştiriliyor.
Özel kurullardan, evet, özel özel kurullar da giriyor, evet. Evet.
Bir de
Bu özel kurullarda olanlar da bu kapsamda değerlendirilecek. Yani şey,
şimdi Maliye e, Bakanı Sayın Mehmet Şimşek e, sadece affı getirmiyor, e, bir miktar daha aslında mükelleflerin peşine de düşecek.
evet.
E, yeni yaptığı bir açıklama var. Eskiden e, geçen yıl dörtten fazla gayrimenkul olan vatandaşların listesini istemiştim.
Evet.
Bu sene iki tane e, gayrimenkulden fazlası olanı e, bakın diyorum demiş.
Şimdi e, geçen sene bu aslında serbest meslek e, bu çok e, meşhurdur.
Hatta doktorlara, avukatlara <laughs> serbest meslek kazanç eden. Evet.
Tabii her vergilendirme beyannameler çıktıktan sonra özellikle, evet.
Yani bir hedef kitle belirlemiş Maliye Bakanı.
Şimdi aslında bunu biz ısrarla söylüyoruz. bir Ocak'tan itibaren hı hı. vergi incelemesinin bütün yapısı değişecek. E, deyim yerindeyse taşlar yerinden oynayacak. Hı hı. Ve bu gayrimenkul sermaye iradı elde edenlerin de e, konutlara yönelik e, geçen sene de yoğun bir denetim yapılmıştı. Bu sene de bunun devam edeceği e, beyanı bu. Tabii dört konuttan iki konuta geçmiş. E, bu konuda da denetimlerin e, daha yaygınlaştırılacağı e, görünüyor burada.
Evet, peki. Ee, Türkiye'de bağımsız e, denetimin yapısı değişiyor.
Evet, şimdi
Bu nasıl etkileyecek?
şimdi bakın bu aslında dün e, bir e, tebliğ çıktı.
Belki.
Bağımsız denetimle ilgili. Ama nedense çok fazla, e, ben bugün de baktım, dün de baktım. E, sadece bir iki tane makale buldum. Hem internette olsun hem de e, basında olsun. Oysa bu inanılmaz önemli bir değişiklik.
Ee, ki önümüzdeki birkaç gün içinde hakikaten bunun tepkilerini gör, e, alacağımıza inanıyorum ben. Hı hı. Şimdi şöyle bir sistem geliyor. Aslında e, bu bağımsız denetim aynı zamanda geçen Perşembe günü yirmi sekiz Ekim'de Maliye Bakanımızın yapmış olduğu bir açıklama vardı ki o da dün yayınlandı. Bu tebliğin ikisi de dün yayınlandı. KOBİ'lerde finansal e, Türkiye e, finansal raporlama, e, Türkiye finansal raporlama standardı getirildi.
Evet.
Yalnız buradaki KOBİ tanımı bizim bildiğimiz genel anlamdaki KOBİ tanımından biraz farklı. Daha geniş bir kapsamı içeriyor. Hı hı. Hem bu KOBİ'lere yönelik finansal raporlama ile ilgili bu standartlara ilişkin tebliğ ve bu bağımsız denetim ikisi birbiriyle bağlantılı.
Olarak değerlendirilmiş.
Tabii birlikte değerlendiriyor. Bağımsız denetim şöyle olacak. Ben çok kısaca e, özetleyeyim.
Buyurun.
Şimdi bugüne kadar bağımsız denetimi aslında TÜRMOB bir tebliğ yayınlayarak bundan sonra bağımsız denetimin yeni patronu benim diyor. Hı hı. İşin Türkçesi o. Bugüne kadar bunu S P K tarafından işte bağımsız denetlemeye ilişkin lisanslar veriliyordu. E, ve ben önümüzdeki günlerde zaten S P K ile şu an TÜRMOB'un birbirinin yetki e, aşımları var gibi geliyor ki S P K'nın da bu uygulama karşısında ne yapacağını ben merak ediyorum. Hı hı. Büyük ihtimalle yürütmeyin durdurulması ile ilgili bir talebi olacak. Hı hı. Çünkü bu bağımsız yeni çıkan tebliğ ile bütün bağımsız denetim yetkisi alacak kişiler TÜRMOB'dan alacak. Tür, e, TÜRMOB'dan alacak ve bu tebliğden önce çıkarılmışların yetkileri devam ederken hı hı. tebliğden sonrakiler için TÜRMOB belirleyici olacak. Ancak önümüzdeki cumartesi günü de bir sınav var. Hı hı. Ee, bu sınav nasıl olacak? Şimdi S P K'da e, bu belgeyi vermek için herkes insanlara sınav yapıyor.
Evet, şimdi sorular da geliyor.
Evet.
Ee, biraz onlara da bakalım ama şimdi çok mesela az önceki mevzu bahsettiğiniz çok önemli.
Bu aslında evet.
Tüm dünya genelinde e, tek bir muhasebe standardı getirilmeye çalışılıyor.
Evet.
Şimdi iki bin altıdan beri hem banka sigorta şirketleri hem halka açık şirketler e, bu şekilde e, Türkiye finansal raporlama standartını uyguluyor.
Şimdi evet. Tabii.
Bunlar bütün dünyada geçerli. Bunlar KOBİ'lere de uygulanacak iki bin on iki itibariyle.
Bunları evet. Kısaca bir açıklayalım. Bu, bu çok önemli.
Buyurun.
Bakın bu önümüzdeki dönemde bugün bizim bir e, Özkan Cengiz e, adlı bir arkadaşımız var. Hı hı. Bir tek onun makalesine rastladım ben internette. Hı hı. Çok güzel bir yorum yapmış. bir Kasım iki bin on unutulmayacak diyor. Hakikaten bu mesleği yapanlar ve bundan sonra önümüzdeki dönemde de bu mesleği yapacak herkes için bir Kasım iki bin on çok önemli bir tarih olarak geçecek. Nasıl ki daha önce işte K D V'nin çıktığı tarih gibi ise muhasebe standartlarının ya da tek düzenin çıktığı tarih gibi bir tarih. Burada ne olacak? Aslında yapılmak istenen şu, büyük, olayın büyük kısmına bakarsak artık Türkiye'de e, KOBİ tanımı çok genişletildi bu söylediğim uygulamada. Defterler artık vergi kanunlarına göre değil, ticaret e, buradaki standartlara göre belirlenecek ve karlar, ticari kar belirlenip oradan mali kara geçilecek.
Yani bunun yapısı çok önemli. Bu şu anlama geliyor.
Evet.
Bugüne kadarki oyunun kurallarının hepsi önümüzdeki bir yıl içinde değişecek.
Peki ayrıntılarla devam edeceğiz. Son bir dakikanın içerisindeyiz.
Evet.
Bir izleyici sorusu yanıtlayabiliriz zannediyorum.
Evet.
E, vergi incelemesinde olan dış ticaret sermaye şirketleri matrah artırımıyla incelemeden çıkarak iadelerini alabilirler mi?
Şimdi bu yeni gelecek e, kanunda vergi incele muhakkak ki vergi incelemesi kapsamında olanlara ilişkinde özel bir düzenleme gelecektir. Hı hı. Bu bağlamda düşündüğümüz zaman tabii sadece dış ticaret sermaye şirketleriyle ilgili değil, hı hı. diğerleri için de kapsamlı bir e, af olduğunu düşünüyoruz. Yararlanabilecekleri kanısındayım. Fakat bu dış ticaret sermaye şirketleri çok önemli. Bunlarda çok özel düzenlemeler var. Teminatların belli rakamlara inmesi açısından. Hı hı. O nedenle e, bunlar için yine de kanunu beklemek lazım diye düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Hasan Yalçın.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya devam edeceğiz yine güncel konularla da.
Ee, özellikle evet bu bağımsız denetimle ilgili ve yeni kan şeyle ilgili standartlarla ilgili hakikaten e, tekrar konuşacağız gibi geliyor önümüzdeki günlerde.
Peki çok teşekkür ediyoruz Hasan Yalçın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısa bir ara sayın seyirciler, ardından akıllı para başlayacak, bizden ayrılmayın.